Değerli izleyicilerimiz, haftanın ilk günü pazartesiden herkese merhabalar. İlk haberimize başlıyorum. Artvin eşraflarından Yukarı Madenköy Muhtarı Rıdvan Peker ve Fikriye Peker çiftinin engelli oğlu Erhan Peker yirmi beş Haziran'da vefat etti. Cenazesi yirmi yedi Haziran Pazartesi günü Artvin Merkez Camisi'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılınarak merhum Erhan Peker Yukarı Madenköy'ünde aile kabristanlığında defnedildi. Merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine Artvin T V olarak başsağlığı diliyoruz.
Her kişi niyetiyle cenaze namazımızı kılacağız. Beraberce niyetimizi tekbir aldıktan sonra Subhaneke ve Celle Senâükele beraber okuyalım. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli Allahümme barik dualarını okuyalım. Üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus dua bilenler bu duayı, bilmeyenler Fatiha-i Şerif dua niyetini okusun. Dördüncü tekbirden sonra selam vereceğiz. Kısa bir dua ile cenaze namazımızı eda etmiş olacağız. Şu anda önümüzde hazır bulunan kardeşimizi ahirete talip eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Cenab-ı Allah helalimizi kabul eylesin.
Çay üretimi ve çay fiyatlarının açıklanmasını da içeren Çay Kanunu olarak da anılan on beş maddeden oluşan kanun teklifi A K P tarafından meclise sunuldu. Çay üreticileri ise kanun tasarısının üreticilerin değil sermayenin baz alınmasına tepki göstermek için sokağa çıktı. Rize Pazar'da ve Artvin Hopa'da sokağa çıkan çay üreticileri basın açıklaması yaptı.
A K P iktidarı tarafından hazırlanan çay kanunu meclise sunuldu. Eğer bu şekliyle arkadaşlar meclisten bu geçerse ve kanunlaşırsa vay halimize, vay haline çay üreticilerinin. Şimdi arkadaşlar çay kanunuyla ilgili ben iki üç tane şey söyleyeceğim. Birincisi, çay taban fiyatı artık Çaykur tarafından belirlenmeyecek. Bizi iliklerimize kadar sömüren özel şirketler tarafından çay taban fiyatı belirlenecek. Birincisi bu. İkincisi, sözleşmeli üretime geçiliyor. Yani biz kendi tarlamızda özel şirketlerin işçisi olacağız.
Çay taban fiyatının belirlenmesinde arkadaşlar üreticinin hiçbir sözü olmayacak. Böylesi zor bir dönemde kooperatifimizin önemi daha da artıyor. Kooperatifimize sahip çıkmamız, kooperatifimizin üretime devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu kooperatifin patronu yok.
A K P yasanı al başına çal.
Tarlalarda çalışırken, fabrikalarda işte babalarımız işçiyken biz de her sabah sabahın beşinde makasımızı elimize alırken aslında yan yana geldiğimiz komşulara diyorduk. Yani bugün kota kontenjan diyorlar, yarın başka bir şey olacak. Bize diyorlardı ki işte bu devlettir, bizi aç mı bırakır, yapmaz. İşte siz devrimciler çok biliyorsunuz, sürekli başka bir şey söylüyorsunuz. Ama bugün geldik ki çay yasasıyla karşı karşıya kaldık. Çay yasası kısacası şunu diyor. Sen artık bu tarlanın sahibi değilsin. Sen bu tarlanın işçisisin diyor. Bu tarla senin değil diyor. Bu çayı senin diyor, ektin ama diyor bu tarlayı ben satın aldım. Senin on ton çayın varsa diyor, on ton çay fiyatını diyor ben beş bin lira veriyorum, işine gelirse diyor. Aslında e, şuradan bakmak lazım. Şimdi biz e, Karadeniz'den hep dışarı baktık. Tütün işçileri, tütün bitti izledik. E, şeker fabrikaları kapandı izledik. Şimdi diyorlar ki şeker çok arttı, fiyatı çok arttı. Ben de aslında bir işte emekçi olarak, bir anne olarak, bir sonuçta evimi geçindiren bir kadın olarak diyorum ki biz yıllar önce şeker fabrikaları satılırken buradan sesimizi çıkarmadığımız için bugün şekeri çok pahalıya içiyoruz. Yarın öbür günde biz bu ürettiğimizin çayı alıp da içemez hale geleceğiz. Şimdi diyorlar ki bu fabrika işte iflas ediyor. iki bin on altıda e, Türkiye'de hiç bu kadar ya başka bir fabrika kâra geçmemişken iki bin on altıda fona aktarılan, yani Tayyip Erdoğan'ın varlık fonuna aktarılan çay fabrikası artık zarar etmeye başladı. Buradan bir soru sormamız lazım. Türkiye'de e, üç, iki kişiden birini çay içtiği bir yerde hiçbir zaman çay fabrikası iflas etmez. Sadece mesele bizim e, çay değil aslında. Fabrikalarda çalıştığım, çalışan işçilerin de meselesi. Yarın öbür gün okulunu, çocuğunu okula gönderen babanın da meselesi. O yüzden şöyle bakmayalım, yani biz bir avuç insanız, bunu durduramayız değil. Bir avuç insan bu ülkede çok şey durdurdu. O yüzden sadece bu, bu yasayı hafife kimse almasın. Yarın öbür gün yiyecek ekmeğimiz olmayacak.
Yeniden Refah Partisi Artvin İl Teşkilatı L G B T ile mücadele kapsamında basın açıklaması yaptı. Parti binasında yapılan açıklamada Gençlik Kolları Başkanı Ahmet Seyit Sağlam, L G B T derneklerinin karşısında duracaklarına vurgu yaptı.
Hakiki ve öz bir medeniyet kurma ideallerimizi yok etmeye teşebbüs eden ve uğruna çok fazla bedel ödemiş olduğumuz değerlerimizi hiçe sayan, bu topraklara yabancı mayası ne yazık ki bozulmuş güruhu ve onların gizli desteklerini alenen uyarmak ve ihtimal dahilinde bizler de görüyoruz ki her geçen gün Türkiye'mizi ahlaki, toplumsal, dini değerlerini yozlaşma ve insanımızın geçmişe bağını koparmak suretiyle onu yalnızlaştırma umutlarını ve dayanağını elinden alma çalışmalarını yayılmaktadır. Aslında insanlık tarihi boyunca gönderilen peygamberler, insanlığın değeri olarak yetişen alimler kendisini belli bir medeniyet seviyesine ulaştırmıştır. İnsanlığın dönem dönem içine düştüğü sapkınlıklardan Allah Celle Celaluhu onları elçileri vasıtasıyla uyarmış ve doğru yola doğru yolu göstermiştir. Geldiğimiz noktada özellikle son birkaç yılda belli şer odaklarının düğmeye basmasıyla hükümetler ve uluslararası organizasyonlardan aldıkları desteklerle L G B T ve türevleri zinayı koruyan kanunlar ve nizamlar, cinsiyet eşitliği, eşitliği çalışmalarını kaldırılan İstanbul Sözleşmesi halen yürürlükte olan ilgili kanun maddeleriyle bu değerlerin tahribatı ve yok edilme çabasıyla karşı karşıyayız. Cinsiyet eşitliği, onur ve özgürlük gibi süslü kavramlarla servis edilen ve bir takım kişiler ve kurumlar tarafından desteklenen bu onursuzluğun ve ahlaksızlığın karşısındayız. Bu izansızlık ve edepsizlik olsa olsa geri kalmışlığın ve karanlığın bir tezahürü olabilir. Avrupa uyum yasaları altında normalleştirmeye çalışılan ve desteklenen L G B T dernekleri sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Enflasyon karşısında yaşam mücadelesi veren insanlık sayısının küçümsenmeyecek rakamlarda olduğu ülkemizde İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre bu derneklerin bir yılda yirmi beş milyon dolar yardım alması kabul edilebilir bir durum değildir. Başta sosyal medya fenomenleri olmak üzere televizyon, film ve dizilerin, dergi ve gazetelerin, hatta çizgi filmlerde bile eşcinsellik özendirilmektedir. Lüks yaşantılar içinde gençlere rol model olarak tanınan isimlerin eşcinsellik üzerine yaptığı çağrılara dur denmiyor. Devletin önemli bir kurumu olan S G K cinsiyet geçiş ameliyatlarını protezler dahil devlet güvencesinde olduğunu açıklayarak bu sapkınlıklara meşruiyet kazandırıyorken aynı S G K S M hasta, hastası yavrularımızın tedavi masraflarının tamamını karşılamaktan aciz kalıyor. Bu doğrultuda Yeniden Refah Partisi Gençlik Kolları olarak Bizi biz yapan değerleri hiçe sayan, kaleyi içten fethetmek için uğraşan ahlaksız, ahlaksızlıklarını gençlere empoze etmeye çalışan L G B T derneklerinin her alanda karşısında duracağımızı kamuoyuna duyuruyoruz. Devlet yetkililerimizi bu ahlaksızlığa son vermek için göreve davet ediyoruz.
Şair Ceketli Çocuk olarak tanınan sanatçı Kazım Koyuncu, vefatının on yedinci yılında memleketi Artvin'in Hopa ilçesinde kabri başında anıldı. Karadeniz müziğini geniş kitlelere tanıtan Koyuncu için Yeşilköy köyündeki kabri başında tören düzenlendi.
Vitoş tzana golachtu. Him tinishi vabziri kotti, himushi resimişa musoya koçiyon mişkuna. Himushi koçişi cindo nenaşa musoya nena ogun mişkuna. Himushi muzika vişkina. Vişkinaten. Tanafe golachtuko, oş tanafe golachtukoti, himushi nena vişkinaten, himushi muzika vişkinaten. Kazım işeni, teli.
Ben hep on yedi yaşındayım. Her ayak sesinde ürperirim. Demir kapının açıldığında. Göğsümün kafesine sığmaz yüreğim. Her Enver Karagöz'ün dizeleri Erdal Eren'e ve Kazım Koyuncu'ya on yedinci ölüm yıl dönümünde anarak bu şiir dizeleriyle anmış oluyoruz. Saygıdeğer yaren dostları, bugün Kazım'ın aramızdan ayrılışının on yedinci senesi. Kazım sizleri burada ağırlarken belki sesinizi duymuyor ama onun değerlerinin yaşadığını hissediyor. Biliyor ki gönlünüzdeki insanlık heybesiyle Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, coğrafyasından gelen insanların insanlık sevgisini buraya taşıdığınızı çok iyi biliyor.
Artvin Merkez Taşlıca Köyü Örenli Mahallesi'nden Taner Aydın Kara'nın evine dev kaya vurarak ev kullanılamaz hale geldi. O anda ev halkının orada olmaması olası bir faciayı önledi.
Taşlıca Köyü Örenli Mahallesi'nin üst tarafı. Şu anda tamamıyla bir afet anı yaşıyoruz.
Yukarıdan orman arazisinden taşlar kopup geliyor.
yirmi dört Haziran iki bin yirmi iki Cumartesi günü saat on beş sıfır sıfırda şiddetli yağan yağmur sonrası evin üst tarafından dağdan kopan kaya az daha faciaya neden oluyordu. Artvin Merkez Taşlıca Köyü Örenli Mahallesi'nden Taner Aydın Kara'nın evine dev kaya vurdu ve evi kullanılamaz hale getirdi. O anda ev halkının odada olmaması olası bir faciayı önledi. Aydın Kara yaşadıkları facia ile adeta şok olduklarını, doksan yaşındaki annesinin böyle bir olay yaşamadığını söyleyerek "Allah bizi sakladı, eğer kayanın girip çıktığı odada oturmuş olsak çok büyük bir facia olacaktı."
Çoruh Nehri üzerinde kurulu Deriner ile Borçka barajları arasındaki dört kilometrelik parkurda yapılan gösteriye Rize ve Artvin'den dört milli sporcu katıldı. Parkurun kalitesini ve suyun debisini test etmek için kürek çeken sporcular Deriner Barajı önünden başladıkları etkinliği Kaledibi iskelesinde tamamladı.
Buraya Borçka Barajı yapıldıktan sonra üzerinde e, gezme, eğlenme, işte turistik aktivitelerin yapılmak üzere, tekne gezintilerinin yapılmak üzere e, yapılan iskelelerden bir tanesinin bulunduğu nokta. Şu anda bir e, iskelemiz var burada. E, önümüzdeki günlerde İbrikli iskelesinden başlayarak buraya kadar teknelerin gelip gezdiği yer olacak burası. Aynı zamanda buraya biz Kaledibi diyoruz. Ee, yanı başımızda Artvin Kalesi var. Ee, işte e, bu bir dönem gene otobüs terminali olarak kullanılan ama şu anda e, işte turistik bir destinasyona dönüşen bir nokta burası. İşte hemen yanı başımızda zeytinlikler e, var, işte bazalt kayalıkları var. İşte Artvin'in hemen e, altındaki bir kısım. Şehrin içindeyiz esasında şu anda biz ama şehrin dışındaki bir atmosferi e, yaşıyoruz. Böyle otantik güzel bir ortam burası. E, tabii bu barajlar yapıldıktan sonra geçmişte bu Çoruh'ta rafting sporları çok bilinen bir aktiviteydi su sporları olarak. Barajlar yapıldıktan sonra farklı sporlar da gündeme geldi. Şimdi bugün burada işte rafting yapan arkadaşlarımızın e, deneme çalışmaları vardı e, e, rafting anlamında. Deriner Barajı'yla e, Borçka Barajı'nın arasındaki o Çoruh Nehri'nin aktığı noktada e, bir e, deneme e, spor rafting e, işte e, sporu yaptılar. E, kendilerinin ifadesine göre e, keyifli bir yolculuk e, oldu. E, belki Yani şey değil de ne diyelim e, yüksek bir aksiyon değil ama e, keyifli bir e, yüzme e, rafting sporu olarak olabilecek e, safari dedikleri tarzda e, çok elverişli bir e, bölge olduğunu kendilerinin ifadeleri e, böyleydi. E, tabii ki raftingin yanında kano gibi diğer e, sporlar içinde elverişli bir ortam oluştu burada.
E, parkur dediğim gibi e, yani safari anlamında çok iyi. Yani görsel zevki veriyor. Hem merkezdesin, yani bir tarafın şehir merkezi, bir tarafın sanki böyle e, balta girmemiş ormanlar derler, derler ya. Öyle bir coğrafyaya sahip. Yani şu an merkezde olmamıza rağmen şu an böyle etrafı izlediğimizde sanki dağın ortasında bir yerde yalnız duruyormuşuz gibi ama her iki anlamda da çok büyük bir görsellik veriyor. Yani gelen turistler için bence oldukça keyifli bir rota olacak.
Burada e, sona erdiğini düşündüğümüz rafting sporunu acaba tekrar canlandırabilir miyiz diye bir deneme yapıyoruz. S- sporcu arkadaşlarımız geldi. E, rafting botumuzla suyu denedik. E, çok da beğendiler. Neden olmasın dediler. Biz de bu sporun devamını getirebilmek için burada bir eğitim parkuru hazırlamayı düşünüyoruz. Eğitim parkurumuzla turizmi de birleştirip Kaledibi'de kurduğumuz bu iskeleyi ve daha sonrası İbrikli'deki iskeleyi kullanarak Artvin'de yine de su sporlarını tekrar hayata geçirmek istiyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, yayının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın.